Yeni nesil lokma için dükkanların önünde kuyruklar oluşuyor.
Geleneksel lokmanın tarifi değişti, çikolatayla modernleşti.
Gayet güzel, çok lezzetli ve hafif bir tatlı.
İstanbul'un hemen her semtinde birer lokmacı açılıyor. Ama bu lokma yıllardır bilinen geleneksel lokma tarifi değil. Burası Beşiktaş. Dükkan önünde kuyruk var.
Daha önce denemedim.
Nereden geliyorsunuz?
Başakşehir'den. Kardeşim tavsiyesi. Abla gidip yemen gerekiyor dedi.
İspanyolların churros tatlısının e, çikolatayla beraber servis ediyorduk. Bizim de lokmamız var, churros'un benzeri ama şerbetle tüketiliyor ve çok ağır oluyor. Şerbeti devreden çıkartalım, yerine hepimizin lezzetini beğendiği genel olarak e, Belçika çikolatasını ekleyelim dedik.
Yenilenen lokma sadece mideye değil, göze de hitap ediyor. Lokma videoları sosyal medyada en çok paylaşılanlardan oldu.
Sosyal medyada ciddi kendini izletiyor. Dondurmalar, fındıklar falan. Günümüzde insanlar fotoğrafını çekemeyeceği şeyi de pek tüketmek de istemiyorlar.
Yeni nesil lokmacılarda ön plana çıkan unsur şerbetsiz oluşu. Küçük lokmalar kızartıldıktan sonra içlerine krema ya da çikolata sıkılıyor.
Biz bugün şanslıyız biraz daha. Bugün sırada beklemedik ama genel olarak sıra oluyor burada.
Bu haberle ana haber bültenimizi noktalıyoruz sevgili seyirciler. Tüm bu haberler ve daha fazlasını n t v nokta com nokta t r ve sosyal